Merhaba arkadaşlar. Ücretli öğretmenlerimizin uzaktan eğitimde ders verebilmesi için il ve ilçe tarafından MEBBİS'te bir kere görevlendirmenin başta yapılması gerekiyor. Ondan sonra okul kurum e, e-okuldan yönetici işlemlerinde öğretmenin tanımlaması lazım. Öğretmeni tanımlamak için şurada e, tanımlama bilgisi diyecek kullanıcı işlemlerinden yeni deyip buradan öğretmene bilgilerini girerek bilgilerini girdikten sonra şurada T C'sinin kısıtlamasını girmesi lazım. Grubu seçtikten sonra şifre vermesi lazım. Alt kullanıcılardan kontrol ediyoruz. Oluşturulmuş arkadaşlar. Buradan ana ekrana dönüp e-okuldan ilkokul, ortaokul kurum işlemlerinden buradan arkadaşlar şube işlemlerinden öğretmeni eklememiz lazım. Şube işlemlerinden sırayla seçip kaydediyorum şubeleri. Seçtikten sonra arkadaşlar şubeden öğretmeni ekliyorum şubelere. Ondan sonra ders işlemlerinden arkadaşlar ders programı kısmından ders programını oluşturuyorum arkadaşlar. Buradan e, ders programı birinci sınıfın ders programı neyse arkadaşlar bunu bitirdikten sonra sırayla kaydet diyorum. Bundan sonra ikinci sınıf için aynı şeyi yapıyorum. Üçüncü sınıf için aynı işlemleri yapıyorum. Ders programını yaptıktan sonra arkadaşlar ders öğretmenleri kısmına geliyorum. Buradan ders öğretmenlerinden her bir derse öğretmene ekleyip kaydediyorum. Bu sefer arkadaşlar ikinci sınıf için aynı şeyi yapıyorum.
Bu işlem arkadaşlar ders ekleme işlemi bittiği için şurada program yapılmadığı için şu program ders programını şuradan arkadaşlar ders programını sırayla eklememiz lazım. Bu işlem bittikten sonra arkadaşlar şu işlemleri sırayla bütün sınıflara uyguladıktan sonra şu altta program yansıtılıyor. Ondan sonra arkadaşlar kaydet diyoruz, bitiriyoruz. Öğretmenimiz E B A'ya dönecek. E B A'ya döndükten sonra öğretmen kısmına tıklayacak. Eğer kendi telefonunda arkadaşlar E B A'yı kurmuşsa kare kodla giriş yapabilir. Ee, telefonun arkadaşlar ekranında sağ E B A'nın ana ekranında sağ üstte şöyle bir kare kod, Q R kod okuyucu var. Buradan okuyabilir. Ya kare kod oluştur deyip şu kod, kodu okutup giriş yapabilir. Ya da şuradan arkadaşlar E-Devlet'le giriş yapacak. Öğretmeni seçtikten sonra E-Devlet'le giriş yapacak arkadaşlar. Giriş. Ücretli öğretmenimiz arkadaşlar giriş yaptı. Burada canlı dersler diyecek. Harici canlı dersler arkadaşlar. Şuradan ilk önce şu videoyu izlemeniz lazım arkadaşlar.
Merhaba değerli öğretmen arkadaşlarım. Bu videoda harici canlı ders nasıl oluşturulur?
Zoom'u kurup kendi telefonunuza ya da bilgisayarınıza Zoom'u kurduktan sonra zaten videoyu arkadaşlar anlatılıyor.
Harici canlı ders öğretmenler tarafından.
Şuradan harici dersler arkadaşlar oluşturuyorsunuz. Kolay gelsin arkadaşlar.